Cryptoproworld.com nedir? Cryptoproworld.com ile yeni nesil kripto para Stark madenciliği yapmak çok kolay. Hemen ücretsiz üye olun, aylık %30'a kadar kazanç sağlayan Stark üretiminde siz de yerinizi alın, avantajlarla dolu CryptoProworld havuz madenciliği ile tanışın. CryptoProworld ile 1. Bireysel madencilikte 10 Stark olan başlangıç miktarı yerine sadece 0.2 Stark ile madenciliğe başlayabilirsiniz. İstediğiniz an yeni Stark ekleyerek maden gücünüzü artırabilirsiniz. 2. Oluşturduğunuz madencilik havuzlarının üretiminden havuz bonus sistemi ile ekstra kazanç elde edersiniz. 3. Maden havuzunuzun büyüklüğüne göre tek seferlik havuz primlerinden faydalanırsınız. 4. Blok ödüllerinin alınması için gerekli olan Ethereum'ları CryptoProworld karşıladığından kendi cüzdanınızda Ethereum tutmanıza gerek olmaz. 5. Yüksek teknoloji sunucularla deneyimli teknik ekibi desteği alırsınız. 7/24 bilgisayar başında oturmaktan, internet ve elektrik faturası gibi maliyetlerden kurtulursunuz. Olası internet ve elektrik kesintileri sonucu veya bilgisayarınızın işlem yavaşlığı sebebiyle blok ödülünü kaçırma riskiniz olmaz. 6. Dijital para madenciliğini günlük hayata taşırsınız. Ürettiğiniz Stark ile elektrik, doğalgaz, su faturalarınızı ödeyebilir, kasko, trafik ve her türlü sigortalarınızı yapabilir, İstanbul kartınıza bakiye yükleyebilirsiniz. CryptoProworld ile dijital para madenciliği herkes için ulaşılabilir ve kullanışlı. Cryptoproworld.com. Havuz madenciliğinde yeni ufuklar.